Ve dördüncü periyottayız artık mücadelede. Çok klasik bir laf var ya, dananın kuyruğunun kopacağı periyot. 50-50 beraberlikle girdik. Dördüncü periyoda Galatasaray başlattı oyunu. Alp Yıldırım'la hücumda. Alp Yıldırım bıraktı. Berk indirdi. Toprak. Batu bıraktı. Alp, çok özür diliyorum. Ama biraz serinleyince böyle benim alerjim, hapşırığım tutuyor. Alp Yıldırım şutu olmadı. Batu dondu. Olmadı yine. Savunma topun sahibi Yalın'la. Karşıyaka geliyor hücuma Yalın. <clears throat> Yalın bıraktı pasını. Ali Erdem. Ali Erdem zorladı içeriği. Dondu. Steps yaptı Ali Erdem. Ya bu top sürüş tekniğiniz Metehan da hep böyle yapıyor. Yalın da böyle ayağını kaldırarak, sekerek, top sürerek, top gelmek. Bu abi top böyle sürülür bak. Aynen böyle. Alp gibi. Top yandadır. Ya düz gidersin, ya yan gidersin. Berk şutu var. Olmadı. Yine Yalın gönderdi pasını hızlı hücum alanına. Turnike var. Metehan yaptı basketi. Bak adını aldım. Basket yaptı Metehan. <laughs> 52-50 skor. Emir Ata gelecek Galatasaray'da birazdan oyuna. Alp Yıldırım. Alp Yıldırım bıraktı. Toprak Karada. Kayra içeride dondu, şutunu kullandı. Olmadı. Rebound Berk. Panyalı. Berk yaptı. Beraberlik geldi yeniden. 52-52 skor. Karşıyaka başlattı oyunu. Metehan. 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 Metehan döndü içeride. Turnike olmadı. Berk aldı reboundu. Kayra. Alp içeri. Toprağa. Toprak geriye döndü Berk'e. Berk. Okyanus baskısı var. Kayra'ya yükseltti. Kayra üçlüğü var Galatasaray'da. Olmadı. Çemberde seken top. Toprakta kaldı. Onun şutu yine olmadı. Ali Erdem'le geliyor hızlı hücuma. Karşıyaka. Ali Erdem içeride. Turnike olmadı. Savunma Toprak. Berk. Alp. Alp Yıldırım geldi. Şut dipte Batu'dan. Olmadı yine. Savunmada Ege Türkel aldı reboundu. Karşıyaka. Metehan'la hücumda. Metehan bıraktı pasını. Yalın.
Yalın geldi. Yalın. Emin Demir gelecek oyuna. Birazdan. Emin Ata'dan vazgeçmiş. Burak Koç. Faul düdüğü var savunmaya. <clears throat> Batu faulü var. Galatasaray takımında Emin Demir geliyor oyuna. Batu oyun kenarında. Karşıyaka'da da Alex geldi oyuna. Okyanus bıraktı pasını Ali Erdem. Emin Demir dondurmadı. Berk de baskıda. İkili sıkıştırma geldi ama Metehan'a pas. Metehan döndü köşeye. Köşede 3 sayılık atış olmadı. Rebound savunmanın mı? Toprak ve Alex sarıldılar topa. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Karşıyaka'nın. 2 dakikayı, özür diliyorum, 3 dakikayı geride bıraktık. 4. periyotta Kıvanç geliyor oyuna Galatasaray'da. Savunma reboundlarında sıkıntı olunca Kıvanç tekrar oyunda. Toprak oyun kenarında. <clears throat> Okyanus başlattı oyunu. Yükseltti Karşıyaka Yalın'a. Alex'le. 3 sayılık atış Metehan olmadı. Alp yapıştı. Ali Erdem'le yine paylaşılamayan top kararı var. Bu kez hücum sırası Galatasaray'ın. Emin Demir başlattı oyunu. Alp Yıldırım. Alp geldi hücum alanına. Alp bıraktı Berk. Tekrar Alp. Alp pası. Berk döndü. 3 sayılık olmadı. Tekrar Berk. Yüklendi içeri penetresi. Yine olmadı. Kıvanç tiple de olmadı. Alex aldı reboundu. Üst üste pozisyonlar Galatasaray boş döndü o pozisyonlardan. Karşıyaka hücumunda steps kararı geldi. İçeri daldı ama Okyanus topu çıkaramadı elinden. 52-52 beraberlik var. 6 dakika 23 saniye kalan süre artık mücadelede. Emin Demir'le başlayacak Galatasaray oyuna. Alp Yıldırım. Emin Demir boşalttı orayı. Alp Yıldırım driplingle geldi. Okyanus baskısı var. Alp döndü. Emin Demir Demirörs üçlüğü Galatasaray'da bir kez daha öne geçirdi Galatasaray'ı. 55-52 skor. Karşıyaka hücumda Yalın. Yalın döndü. Metehan bıraktı. Dipte şut Okyanus olmadı. Savunma Berk Kıvanç'tan çekti reboundu. <laughs> Kimse yoktu başka kanka. Alp Yıldırım. Alp döndü. Okyanus baskısı devam ediyor. Emin Demir bir üçlük daha olmadı bu kez. Çemberde seken top. Alex aldı reboundu.
Karşıyaka hücumu Yalın'la. Yalın geldi içeri. Yalın yaptı turnikeyi. Kimse önüne çıkmadı. Yalın çok rahat bir turnike. 55-54. Herkes yandan önden el kol hareketi yaptı ama kimse Yalın'ın önüne çıkmadı. Yolunu kapatmadı. O koridoru iyi kullandı Yalın. Berk bıraktı. Alp. Tekrar Berk. Fark bir sayı. Galatasaray üstünlüğü var. Berk geldi içeri. Berk indirdi Kıvanç. Alex faulü var diyor karşılaşmanın hakemi. Kıvanç da iki atış kullanacak Galatasaray faul çizgisinde. Berk oyun kenarında. Emil Ata geldi oyuna. Galatasaray'da oyuncu değişikliği sonrasında. Son 5 dakika artık maçta. Kıvanç serbest atışlarını kullanacak. İlk atış olmadı. Kıvanç ikinci atış yine olmadı. Savunmadan sekti top. Kayra kazandı Emin Demir. Alp Yıldırım. Alex'in Emil Ata'ya baskısı. Turnike yaptı basketi Alp Yıldırım. 57-54 skor. Fark 3 sayı. Galatasaray üstünlüğü var. Alp bir de basket faul atışı kullanacak. Atış onu da yaptı Alp. 58-54. Hücum Karşıyaka'nın. Metan aldı Okyanus'tan Metan. Metan döndü Okyanus. Okyanus döndü yukarı tekrar Metan'a. Metan geçti rakiplerini. Döndü pasını. Yalın üçlüğü var Karşıyaka'da. 58-57 yaptı skoru. Yalın üçlüğü. Alp Yıldırım ve Emil Ata. Galatasaray geliyor. Alp tekrar. Alp bıraktı. Emil Ata. Emin Demir kat etti. Aldı pası. Okyanus peşinde onun. Emin Demir döndü. Emin Demir Demirörs bıraktı. Kayra üçlüğü geldi Galatasaray'da. Olmadı. Savunma Ali Erdem'le aldı reboundu. Ali Erdem hızlı hücum alanında. Ali Erdem indirdi. Metan döndü. Okyanus yükseltti. Alex bıraktı. Metan Metehan Aslantaş 3 sayılık Metehan'dan yaptı basketi yine. Öne geçirdi 60-58 ile Karşıyaka'yı. Alp Yıldırım. Kayra. Emil Ata istedi, aldı pası. Ali Erdem sırtında. Emil Ata dondu, indirdi. Kıvanç geç uyandı biraz. Topun hakemi Kıvanç. Çizgiye bastı diyor karşılaşmanın hakemi. <clears throat> Karşıyaka başlattı oyunu Metehan ve Yalın. Metehan 4 sayı geriden gelip öne geçti Karşıyaka. Metehan 60-58 üstünlüğü var Karşıyaka'nın. Metehan çekildi, bir üçlük daha. Metehan olmadı Ali Erdem ve Emil Ata arasında paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Karşıyaka'nın. Mola, hayır. Oyuncu değişikliği var. Batu geldi oyuna. Emil Ata oyun kenarında, Karşıyaka aldı molayı. Dedim abi ağzımdan çıktı mola. <laughs> 60-58 skor. Son 2 dakika 55 saniye mola dönüşü. Karşıyaka başlıyor oyuna. Yalın'la. Yalın bıraktı. Top Alex 23 numaraya Toprak diyecektim az daha. Yalın. Pas nereye? Çok garip bir pas. Yalın o neydi öyle? <coughs> Toprağı andım. O da oyuna geliyor tabii ki. Kıvanç oyun kenarında. Tophaneliler gibi yürüyor baksana. <laughs> Toprağım. Toprağım aslında Sivas'ta da böyle yürürler. Fark etmez. <laughs> Alp. Emin Demir. Alp Yıldırım. Alp Yıldırım döndü. Emin Demir üçlüğü var. Galatasaray'da Emin Demir Demirörs. 61-60 öne geçirdi. Galatasaray yenilen. Metehan. Metehan geldi. Metehan dondu. Yalın. Baskı ve faul Batu. <clears throat> Batuhanlar faali. 2 dakika 7 saniye kalan süre. Karşıyaka'da oyuncu değişikliği var yine. Kaan mı? Hala göremedim forma numarasını. Kaan sanırım. Evet Kaan. İndirdi pasını. Tekrar aldı Ali Erdem'den. Kaan, Ali Erdem. Atış olmadı. Alex ipledi olmadı. Alex tekrar. Basket faul Alex. 62-61 öne geçirdi Karşıyaka'yı.
Basket faul atışında kullanacak Alex. Faul çizgisinde. Onu da yaptı. Galatasaray geliyor. 63-62 skor. Karşıyaka üstünlüğü var. Emin Demir Demirörs üçlüğü geldi. Çemberin içinden geri geldi top. Karşıyaka savunması kazandı ama faul düdüğü var. Metehan çıkacaktı o anda. Kayra faulü var. Galatasaray'da Metehan başlatacak oyunu. Hayır, o bıraktı. Yalın başlatacak. <clears throat> Metehan ve Kaan oradalar. Kaan çıktı, boşa aldı pası. Kaan, Alp Yıldırım baskısı. Kaan bıraktı. Yalın. Adam adama savunma Galatasaray'da. Yalın. Yalın geldi. İndirdi pası. Tekrar aldı Yalın. Yalın çevirdi. Alex. Alex hücum faul. Alex itti Kayra'yı. Hücum faulü aldı. Bir de ne yaptım ki <laughs> demesi çok güzel. <laughs> Alex sanırım 5 faulle oyun kenarında. Alex, oyuna gelen Ege Türkel var. Karşıyaka'da Batu başlatacak oyunu Batuhanlar. 63-61 skor. Karşıyaka üstünlüğü var. Alp Yıldırım. Alp geldi. Alp. Batu. Batu. Alp Yıldırım 3 sayılık olmadı. Savunma aldı rebound Ali Erdem'le. Yalın. Karşıyaka çıkıyor Yalın'la. Yalın uçum alanında son dakikaya girdik artık mücadelede. Yalın geldi, turnikeyi bıraktı pası. Ali Erdem yaptı basketi. 65-61 mola geldi Galatasaray'dan. Son 56 saniye diyelim. 55.9. Farkı 4 sayıya yükseltti Karşıyaka. Galatasaray başlayacak oyuna mola dönüşünde. Niye hücum alanından başlamadı bilmiyorum ama. Çünkü fark 4 sayı ve süre az. İlginç. Alp Yıldırım.
Emin Demir boşa çıkmaya çalışıyor. Çıktı. Emin Demir Demirörs. Emin Demir zorladı dibi. Emin Demir çıkardı. Emil Ata içeride. Emil Ata faul yok. Oyun devam ediyor. Ali Erdem pası. Yalın. Yalın döndü Metehan. Metehan indirdi hücum alanına. Kaan. Müthiş bir savaş var Galatasaraylı oyuncularda. Kayra faulü var. Karşıyaka'da Metehan yerde kalmıştı. İki serbest atış kullanacak. Faul hakları dolu Galatasaray'ın. Az önceki hücumda Galatasaray'a faul gelmedi. Onun itirazları var. Hem Burak Koç'tan hem Emin Demir'den. <clears throat> Çalmadılar orada faulleri. Faulleri diyorum, bakın altını çizerim. Metehan iki serbest atış kullanacak faul çizgisinde. Son 21 saniye artık. Metehan ilk atış yaptı. 66-61 fark 5 sayı artık. 21 saniye kala. Büyük olasılık ikinci atarsa Galatasaray yine mola alacak hücum alanından başlamak için. <clears throat> İkinci atışta başarılı 67-61. Dediğim mola geldi. Hücum alanından başlayacak birazdan Galatasaray. Az önce de hücum alanından başlamalıydı. Ne altını çiziyorum. Çünkü fark 4 sayıydı. Hani 2 sayı 1 sayı falan değildi. Süre Galatasaray'a lazımdı o zaman da. <clears throat> Alp bıraktı. Emin Demir Demirörs çok uzak bir üçlük. Yaptı basketi Emin Demir. 67-64. Farkı 3 sayıya indirdi. Bu kez Karşıyaka aldı molayı. 18 saniye var kalan süre artık. Karşıyaka'nın ikinci molası. Galatasaray'ın molası kalmadı. Fark 3 sayı. Karşıyaka başlayacak oyuna. Metehan'la. <clears throat> Metehan bıraktı. Oyunu durdurdu karşılaşmanın hakemi. Niye durdu oyun? Faul düdüğü varmış. İki atış kullanacak. Karşıyaka.
Kayra faulü var sanırım. 11 gösterdi. Toprak geliyor oyuna. Galatasaray'da. Toprak oyunda. Ömer oyun kenarında. Yalın'la iki atış kullanacak Karşıyaka. 17 saniye var kalan süre. <clears throat> Ömer hazırda bekletiliyor. Yalın'ın ilk atışı olmadı. Yalın birini bile atsa maç bitti artık, geçmiş olsun dersiniz. Farkı 4'e 2 hücuma ihtiyacı olur Galatasaray'ın o zaman. 17 saniyede de çok zor o. Yalın ikinciyi de kaçırdı. Rebound'a Kayra dokundu. İçeri çevirdi ama top savunmadan oyun dışında dedi karşılaşmanın hakemleri. Karşıyaka son molasını da aldı. 13.9 saniye var artık kalan süre. Mola dönüşü Karşıyaka başlayacak oyunu. 14 saniye diyelim biz. 13.9. Yalın Metehan alamadı topu. Top oyun dışında. Galatasaray başlatacak oyunu. <clears throat> 13, 12 saniye kaldı Galatasaray'a. Hücum için yeterli bir süre ama ne yapacak Galatasaray bakalım. Toprak geliyor oyuna Galatasaray'da. Ömer oyun kenarında kaldı. Toprak değil, oyunu Kayra başlatsın dedi Burak Koç. Hakemler bir araya toplandılar. Burak Koç çağırdı ama hakemler döndü. Galatasaray başlatacak oyunu. Kayra, Alp. Alp Yıldırım geldi. Niye faul yapmazlar onu bilmem. Fark 3 sayı çünkü. Kayra kullandı. Olmadı. Toprak çıktı. Şut yaptı ama 2 sayı işareti var sanırım. Galatasaray. 3 sayı mı 2 sayı mı kararı var. 2 sayı kararı var. Karşıyaka karşılaşmayı kazandı. 67-66 ile tebrikler.